Barış iklimi kapısı aralandı mı? iki. Dünden devamla. Devrik siyasetçi Kemal Kılıçdaroğlu her zamanki gibi tahrip siyasetinden taviz vermeyecek. Nitekim yükselen sesi bunu gösteriyor. Ama en çok sorgulanan Ekrem İmamoğlu'nun tavrı nasıl olacak? İmamoğlu bugüne kadar demlilerle sıkça poz veren, selam gönderen, gülücük atan biri olarak kendini gösterdi. Mansur Yavaş da İmamoğlu kadar merak ediliyor. Aralanan bu barış kapısına olgunluk içeren bir duruş sergilerler mi? Doğrusu şu ana kadar her siyasi mevzuda fikir beyan edenlerken henüz konuştukları bir şey yok. Susarak mı izleyecekler? Yoksa henüz konuşma zamanları mı gelmedi? İki düşünce de onları bağlar. Çözüm sürecini sonuna kadar destekleyen, bu rotada toplu ve özel görüşmelerde bölgenin sosyal, siyasal, ekonomik ve kültürel açılımlara nasıl aç kaldığını dile getiren, ülkenin kanayan, giderek de derinleşen salt bir bölgeyi, bir ırkı, bir kültürü değil, hali hazırdaki seksen bir milyon insanı aynı zamanda Irak, Suriye ve İran'daki sınırdaşlarımızı da olumsuz etkileyen, akan kanın kardeş kanı olduğunu haykıran biri olarak milli meselenin milli bir mutabakat işbirliğiyle köklü bir çözümün ikmale getirilip barış elinin sıkılmasını dün olduğu gibi bugün de gönülden destekliyorum. Evet, kapı aralandı. Artık herkes ama herkes ev ödevi noktasında üzerine düşeni hiçbir menfaat gözetmeden Erdoğan'dan Bahçeli'ye, Özel'den Bakırhan'a, Demirtaş'a kadar, Öcalan dahil herkes ödevini yapsın, yerine getirsin. Bu yoldaki köstebeklere karşı da uyanık olmamız lazım. Özellikle süreci sulandırmak, geçmişin gerilimini körüklemek isteyenler olacağı gibi en büyük baş düşmanında A B D'nin ortaya koyacağı tutum önemli. Aralanan kapı dedik ya, Orta Doğu'yu kapsıyor. Bir buçuk asır öncesi hatırlarsak mevzuyu daha iyi idrak etmiş oluruz. Özellikle Türkiye'nin ivedi bir şekilde iç barışı temin edip iç cephede milli meselelerin çözüme kavuşturmasının ne kadar gerekli olduğu. İsrail eksenli bölgede hızlı bir şekilde icra edilen yayılmacı savaş giderek kapıya dayanıyor ki Kürtlerin hali hazırda fiili ve açık bir şekilde dört ülkede varlıkları kadar coğrafik bölünmüşlükleri görülmeli. İşte bu coğrafik bölünmede Arap Baharı'nın yarattığı yıkımın Irak ve Suriye'yi nasıl virane ettiği görülüyor. İran ve Türkiye bugün tehdit altında. Onun içindir ki Cumhurbaşkanı Erdoğan her fırsatta Siyonist İsrail'in hedefi Türkiye diyor. bin dokuz yüz on altıda hayata geçirilen Sykes-Picot projesiyle haritalar çizildi. Osmanlı yıkıldı. Devletçikler oluşturuldu. Demem o ki sözünü ettiğimiz dört ülkedeki Kürtler tarihsel olarak bin yıllık kardeşliğin harmanında biz hepimiz bir olmuşuz. Bir kez daha Sykes-Picot projesiyle bölünüp parçalanmak istemiyorsak o zaman zorunluluk hasılıyla eller sıkılarak bir şeyleri ikmale getirmemiz gerekir. Çünkü Türkiye'nin önünde iki seçenek vardır. Başka da bir seçenek yok. Ya Siyonizmin yayılmacı savaşına boyun eğici şekilde İran'dan sonra veyahut İran'dan önce Irak ve Suriye'de yaşanan dramatik dağılmayı, bölünmeyi, parçalanmayı kabullenerek göze alacağız. Ki o zaman İslam'ın son kalesi olan Türkiye diye bir ülke kalmaz. Ya da içimizdeki kanayan hadiselerimizi, mevzularımızı, kangrenleşen sorunlarımızı barışın kapısını sonuna kadar açarak masaya yatırıp konuşmalıyız. Tartışalım, görüşelim, fikri beyanlarımızla meramlarımızı anlatalım. Nihayetinde sulhu sağlayalım. Mevcut siyasi iklimin hali hazırda bu yönde evrildiği gerçeğiyle bu rotada her kimin çabası, uğraşı varsa sahiplenilmeli. Açılan o kapıyı kapatmak isteyenlere karşı da tavizsiz şekilde mücadele etmeliyiz. Yani ev ödevimizi ihmal etmememiz gerekir. Nokta. Günün sözü, elinde olmayanları değil, elinde olanları söyle bana.